Merhabalar. Pandemiden dolayı ne bisikletimle ne de otostopla gezemediğim için kendime yapacak bir iş bulmaya çalıştım ve dedim ki bisikletime bakım yapayım. E, Malum zaten gezemiyoruz. E, Ufaktan ufaktan bari YouTube'a hem içerik üretmiş oluruz hem de bisikletimizin bakımını aradan çıkartmış oluruz diye bu işe başladım. Öncelikle e, AliExpress'ten bu bakımı yapabilmek için aldığım aletler var. Onları tanıtayım. Bir tane ruble sök- sökme anahtarımız var. Bu rublenin içine giriyor böyle. Sonra burada rublenin dönmesini engellemek için bu zinciri rubleye takıyoruz. Sonra bu ruble sökme anahtarını takıp çeviriyoruz. Bu ucu böyle olan da var, düz olan da var. Ben böyle olan almak istedim. Bu ne işe yarıyor derseniz bu da Halowtech orta göbeği sökmeye yarıyormuş. Ama ben henüz ne olduğunu bilmiyorum. Ee, onun dışında bugünkü konumuz olan zincir sökmede kullanacağımız zincir sökme aparatı var. Bunu az sonra anlatacağım tekrar. Burada hiç kullanmadığım çektirme anahtarı var. Bu da göbeği açmak için lazım olacak. Orta pedal göbeğini. Bu da aynı şekilde pedal göbeğini açmamız için, sökmemiz için lazım olacak. Ee, yalnız şu çektirme anahtarıyla bunun arasında şöyle bir fark var. Çektirme anahtarı ayna kolu sökmemiz için kullanacağımız çektirme aleti bu. Bu da göbeği sökmek için. Şu ikisi de göbeği sökmek için ama sanırım göbek modellerine göre fark gösteriyor. Bizimkine bu uyacak sanırım. Evet, şimdi zincir sökme aletini biraz daha detaylı anlatayım. Bunu AliExpress'ten aldım. Bu arada fiyattan da bahsedeyim. Yani ben aldığımda muhtemelen daha ucuzdu ama sizin için şöyle ufak bir araştırma yaptım. Bu beşlinin olduğu ve üstüne ekstradan akort yapabileceğiniz, jant, jantın akortunu yapabileceğiniz akort anahtarı da var. altı tane toplamda alet var. O altısının toplam fiyatı kargoyla birlikte yüz yetmiş liraya AliExpress'te var. Tabii bir de kupon meselesi var. Kuponlarla birlikte daha ucuza gelecektir. Bilginiz olsun. Türkiye'de de satılıyor tabii bunlar. Belki daha kalitelileri de satılıyordur ama bütçe meselesi her şey. Şimdi zincirimizi sökmeye başlayalım. Ee, şurada ben bant yaptım buraya. Neden? Çünkü daha önce sökmüştüm. Başlamıştım. Dedim ki sonradan neden video çekmiyorum, bunları kaydedeyim, paylaşayım. İnsanlar izlesinler, öğrensinler bilmeyen varsa, benim bilmediğim, yanlış yaptığım varsa bana söylesinler diye öyle bir karar aldım. Şimdi kullanmaya başlayalım.
<clears throat> Şimdi şu kısımda zincirin oturabileceği bir yer var içinde. Bakın. Şurada ve şurada. Zincirin boyutuna göre sanırım iki farklı yapmışlar. Benim zincir buraya uyuyor. Şöyle çıt etti zaten. Bilmiyorum duyabildiniz mi? Yerine oturmuş oldu. Şu tepedekini yanaştırıyoruz. Neden? Zincirin dış kısmı, e, pimini ittirirken dış kısmı da gitmesin ileriye doğru. Böyle iki tane e, dış kısmında böyle iki tane yüzey var. Ortadan pim geçiyor ya. Pimi ittirdiğimiz zaman dış kısmı da gidiyor. O dış kısmının gitmesini engellemek için bunu dayıyoruz zincire doğru. Ondan sonra buradan bunu şöyle biraz çevirelim. Evet, alt katta da harıl harıl çalışıyorlar. Sesi geliyordur. Bunu böyle çeviriyoruz. Pime dayandı. Şimdi burada çok önemli bir mevzu var. Bu pimi sonuna kadar çıkartmamak lazım. Sonuna kadar çıkarttığımızda geri takması çok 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 zor oluyor. Şimdi bunu açacağız. Önce şu anda sert. Heh. Birinciden çıktığı zaman yumuşuyor. Devam ediyoruz. Bu arada pim bunun içine gidiyor. Bunun içinde oynar başlıklı bir sistem var. Artık nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama içine gidiyor pim yani. Bunu açtık. Yumuşak dönüyor şu anda. Sertleşmeye başladığı zaman anlayacağız ki öbür uca yanaşmış. Evet, şu an sertleşmeye başladı. Bir kontrol edelim. Fazla çıkartmak istemeyiz. Evet. Bakın burada duruyor bu. Bunun burada durması önemli. Burada durmazsa, e, durmasa da olur tabi ama şu pim burada durmadığı zaman çok uğraştırıyor. Bir keresinde ben öyle yapmıştım ve bayağı uğraşmıştım. Şimdi e, bu zinciri zaten daha önce söktüğümü söylemiştim. O yüzden masanın üstünde gösterebiliyorum. Fark etmez yani bisikletinizde olduğu zaman da uygun bir yerden böyle açabilirsiniz. Yalnız siz de açtığınız yeri işaretleyin. Ee, niye derseniz, gerçi şu an sizin işaretlemenize gerek yok. Daha sonra eğer açacaksanız, bu zinciri bir daha sökecekseniz aynı yerden sökün. Çünkü başka yerleri de bozmuş olmayın. Bunu tekrar kapattıktan sonra Ee, şu içindeki oynama şöyle bakın. Şöyle dış yüzeylerle arasında baklanın mesafe var. Ama bunu sıktığımız zaman biz şu baklayla şu dış yüzeyler tam yapışıyor birbirine. Tabii şöyle sağa sola birazcık esneterek düzeltebiliyorsun ama yine de yani aynı işlemi aynı yerde yapmak bence daha sağlıklı, daha fazla yeri bozmamış oluruz. Zincir bakımı için zinciri böyle söküyoruz bu aletle. Şimdi bu aleti olmayanlar nasıl sökebilir? İzmir'de arkadaşımla birlikte onun emektar bisikletine bakım yaparken tabii bu alet benim yanımda yoktu. Onun için nasıl yaptık? Önce şöyle koyduk bu zinciri. Tabii bisikleti yatırdık, uğraş, biz dünya tepiniyorsun falan filan. Böyle iki tane yüksek yükselti lazım şöyle. İkisinin arasına getiriyoruz. Şu pimi çiviyle vurup şuradan pimi ileri aşağıya attırmıştık. Tabii o da zincire büyük zararlar veriyor ama o bisiklet zaten çok eskiydi. O zincirin de değişmesi lazımdı. Yine de biz dedik ki hani değiştirece-, değiştirmeyecektik. En azından dedik bir sökelim, temizleyelim, tekrar yağlayalım. Elimizdekini daha iyi hale getirmeye çalıştık. Böyle de yapabilirsiniz ama tavsiye etmiyorum. Neden? Zincire zarar veriyor yani. Zincire büyük zarar veriyor. Evet, zinciri söktükten sonra böyle ne yapacağız? Ben yaptım. Tabii biraz daha yapmam lazım da. Ee, şimdi Würth'ün genel temizleme spreyi vardı elimde. Onunla temizledim, bir güzel yağlarından ayın, arındırdım. Bir de eski diş fırçası var bende. Yani kullanmadığım bir diş fırçasıyla bu baklaların arasını güzelce fırçaladım. İşte yağ, toz parçaları, kum parçaları ne varsa hepsini çıkarttım. Onun dışında neyle yaptıklarını biliyorum. Ee, benzinle yaptıklarını biliyorum. Başka neyle yapılıyordu? Bir şeyle daha yapılıyordu. Gaz yağıyla mı yapıyorlardı? Yani bunu internetten araştırıp daha iyi bir yöntem de bulunabilir tabii ki. Hangisi daha sağlıklıymış. Sonuçta yağlarından ve pisliğinden arındırmamız lazım. Yağlarından ve pisliğinden arındırdıktan sonra, ee, ne yapıyoruz? Yerine takıyoruz. Yerine taktıktan sonra sadece bisiklet için üretilmiş yağlardan kullanıyoruz. Silah yağıymış, gres yağıymış, sıvı gresmiş falan zincire sürmüyoruz. Neden? Çünkü bunlar da toz tutuyor. Ufak e, kum parçalarını tutuyorlar, yani toz taneciklerini. Bu da aşınmasına sebep oluyor. O yüzden internette çeşitli karşılaştırmalar, kilometre tahminleri var. Hangi yağ kaç kilometre dayanır bilmem ne falan. Benim zincirim simsiyahtı. Şu an beyaz. Daha da beyazlayacak.
Ondan sonra yağ, o, e, Shimano'nun kendi yağını kullanmayı düşünüyorum ben. Neden derseniz ucuz ve Shimano adı var. E, kullananlardan aldığım geri dönütlerden memnun olduklarını biliyorum. Onun dışında Zefal'in yağı da ucuz diye biliyorum. Çeşitli yağlar var. Bütçenize göre seçersiniz artık. <clears throat> Ondan sonra bunu yerine takıyoruz, yağlıyoruz. Bir de her yağın, e, kendi kullanım talimatı var. O talimatlara uymamız lazım. Yani sürdükten sonra mesela kurumaya bırakmamız gerekiyor. Ondan sonra bir daha sürmemiz gerekiyor bazı yağlarda. Bazı yağlarda her baklaya birer damla, bazısında iki damla gibi gibi. Bunları da öğrenip bilinçli yapmak lazım. Evet, şimdi bir de takmayı gösterelim. Yine burayı bir açalım. Şimdi tam tersi yapmamız lazım. Çünkü buradan ittireceğiz bunu. Evet, bu ikisini yerine oturttuktan sonra yine ne yapıyoruz? Buradan e, baklanın dış kısmındaki yüzeyin daha fazla ileri gitmesine engel olmak için böyle yapıyoruz. Sonra onu dayadıktan sonra buradan sıkmamız lazım bunu. Evet. Bu yerine oturmamış sanırım. Bunu bir gevşetelim. Evet, şu anda yerine oturdu. Bunu da ne kadar sıkacağız? Şimdi diğer pimlere bakalım. Yani diğer pimlerle aynı oranda yapmamız lazım. Tabi şu anda yine gevşek gidiyor. Oradan da anlayacağız. Yaklaştığı zaman sıkı olacak. Sonra bir daha bir gevşiyor. Ondan sonra burada duruyoruz. Diğerleriyle aynı mesafede olduğundan emin oluyoruz. Sonra e, başta da söylediğim gibi şu oynamada şu oynama kayboluyor burada. Şöyle ileri geri de zor oynuyor. Bunu ne yapacağız? Biraz oynatacağız. Şöyle hafif, tabii şey yapmadan, yamultmadan. Şöyle azıcık azıcık esneteceğiz. Şöyle şöyle. Böyle oynatacağız. Ondan sonra bu düzeliyor. Böyle oynamaya başlıyor.
Evet, şu an çok daha iyi oynuyor. Bu zamanla zaten zinciri kullandıkça düzelecektir ama başta şöyle bir hafif esnetmekte fayda var. Evet. Evet, zincir e, söküm takım bu kadar. İşte şu anda bu bantın faydasını görüyorum. Neden? Nereyi sökmüştüm? Burayı sökmüştüm. Bunu unutmamam lazım benim. E, bütün parçalarını sökebildiğim bütün parçalarını sökeceğim. Bisikletin kendim bakımını yapmaya çalışacağım. Onun dışında arka e, jantın akortu bozuk. Onun da akordunu kendim yapmaya çalışacağım. Daha önce hiç yapmadım. Bakalım, büyük ihtimal daha çok bozacağım. Ama göreceğiz hep birlikte. Yapab- yapabileceğime inanıyorum. Yapamazsam da zaten yani mecbur yaptırmam lazım. Kendim deneyeceğim. Yapamazsam götürüp bisikletçiye yaptıracağım. E, bisikletim Mosso Cavalier yedi yüz Claris. Daha önce e, aksiyon kameramla birlikte deneme çekimi yapmıştım. Merak edenler onu da izleyebilirler. Onun dışında bundan sonra rubleyi sökmeyi göstereceğim. Rubleyi sökmek için şu iki alete ihtiyacımız var. Ruble sökme aparatı ve zincir, e, rubleyi tutmak için gereken bu zincir var. Dönmemesi lazım rublenin. Evet, bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.